Herkese merhabalar, tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben videolarda çok fazla böyle slide geçişi, imajların değişimi gibi şeylere çok fazla yer vermiyorum. Hatta şu ana kadar hiç yer vermedim. Çünkü bunların dinlenen şeyler olmasını istiyorum. Hani insanlar hangi görseli kaçırdım, neyi kaçırdım acaba diye düşünmeden dinlemelerini istiyorum sadece. Bir podcast gibi, bir ses kaydı gibi dinleyebilmeniz için ben sese önem veriyorum burada, yani söylenenlere. Slide geçişleri olmuyor genelde. O yüzden e, kusura bakmayın böyle bir şey ihmal olarak algılandıysa deyip videoya başlıyorum. Bugün nasıl ders çalışılmaz konusunu işlemek istiyoruz. Nasıl ders çalışılmaz konusu biraz ters bir konu gibi gelebilir insanlara. Hani normalde nasıl ders çalışılır, nasıl ders çalışmalıyım, ders çalışırken nelere dikkat etmeliyim gibi sorular sorulur. Biz bunu anlatalım. Bunun deva içinde anlattıklarımızı yapılmadığı zaman, anlattıklarımız yapılmadığı zaman zaten nasıl ders çalışılır konusu açığa çıkmış olur. Arkadaşlar öncelikle nasıl ders çalışılmaz konusunun birinci başlığı, birinci içeriği şu. Ders çalışma için en önemli unsurlardan biri ders çalışılacak ortam. Yani evde, salonda, okulda, kütüphanede, nere derseniz deyin. Biz otobüste de ders çalışabildiğimizi düşünürüz. Efendim yolda yürürken de kulağımıza taktığımız bir kulaklıkla ders çalıştığımızı düşünürüz. Ama bunu düşünürüz. Neden düşünürüz? Çünkü bir şeyler dinliyoruzdur. Bir şeylere göz atıyoruz, bir şeylere de göz gezdiriyoruzdur. Ve sonuç itibariyle işte bir buçuk saattir eve gidiyorum otobüste, e, ders çalıştım yeterince diyoruzdur. Ders çalışmanın püf noktalarından biri şu arkadaşlar. Çevresel uyarıcıların dikkatimizi dağıtma ihtimalinin en az olduğu ortamlar ders çalışmak için en uygun ortamlardır. Diğer bir ifadeyle ne kadar çevresel uyarıcı fazlalığı varsa dikkatimiz o kadar fazla dağılır. Bu nedenle bu ortamlar ders çalışmaya daha az uygun, daha uygun olmayan ortamlardır. Biz ders çalışma ortamını seçtiğimiz zaman çevresel uyarıcıların ısı, ışık, ses gibi çevresel uyarıcıların en uygun olduğu veya rahatsızlık verme düzeyinin en alt seviyede olduğu ortamları seçmek zorundayız. Zorunluluk şu. Ben hiçbir zaman hiç kimse işte televizyonun açık olduğu bir ortamda ders çalışamaz, otobüste çalışamaz, arabayla yolculuk yaparken şoför koltuğunun yanında oturan insanlar ders çalışamaz demiyorum, diyemem. Ama bu ders çalışmaların, yani bahsettiğim olumsuz durumların var olduğu ortamlardaki ders çalışmalar dikkat seviyesini en alta düşürür ve hatta çoğu zaman dikkati dağıttığı için biz tekrar tekrar aynı şeyleri okumak, aynı şeyleri çözmek zorunda kalırız. Bu da bir saatte çalışacağımız veya üç saatte çalışacağımız bir ders için on saat, belki iki gün vermemize neden olur. Veya biz sadece çalıştığımızı düşünürüz. üç gün sonra e, çalışıyorum çalışıyorum ama anlamıyorum işte ne yapayım gibi bir İçsel huzursuzluk, bir kendi kendimize yetersizlik duygusuna kapılabiliriz. Bu nedenle öncelikli olarak ders çalışmayı düşündüğümüz ortamın ısısının çok fazla olmaması lazım. Kimse çok fazla terlediği, çok oflayıp pufladığı ortamda rahat ders çalışamaz ve dolayısıyla vücudumuz reaksiyon verdikçe dikkat seviyemiz düşer. Işık, çok yüksek ışıklar, özellikle çok yüksek ve çok düşük diyeyim ben buna. Gözlerimizi kamaştırdığı için, işte okuduğumuz maddeden, materyalden, kitaptan bize yansıdığı için veya çok düşük ışıkta görmeye çalıştığımız için gözlerimizi çabuk yorar. Bu da bizde baş ağrısı veya gözlerimizde yanma yapar. Dikkatimiz dağılır, gözlerimiz ağrır, derse oturunca gözlerim yanıyor, gözlerim sulanıyor gibi sağlık sorunları gündeme gelir ki bunlar da bir süre sonra aslında uygun hale getirilmeyen ortamın bize fiziksel bahaneleri, bahaneleri olarak ortaya çıkar. Bir diğer unsur şu arkadaşlar, uzmanların da bu noktadaki görüşleri şu: çekyatta, yatakta uzanarak, kitabı önümüze koyarak, test, e, test yapraklarını önümüze koyarak ne konu çalışabiliriz ne test çözebiliriz. Bunun sebebine hepimizin başına gelen şeyler vardır. Hani önemli bir telefon gelir, o an koltukta uzanıyoruzdur ya da yayvan bir vaziyette oturduğumuz sandalyede yayılmışızdır. Ama telefonun kimden geldiğine bakarak bir toparlanırız, ayağa kalkarız ya da e, bunun gibi kendimize bir çeki düzen verme yoluna gideriz. Buradaki temel unsur şu arkadaşlar. Fiziksel durumumuz ses tonumuza yansır. Yani hiç kimseye oturduğunuz yerde yayılmışken çok ciddi, çok olması, hani o konuşmanın içeriğinde olması gereken ses tonuyla hitap edemezsiniz. Bu yüzden hemen bir toparlanırız. Şimdi ses tonumuzu etkileyen fiziksel duruşumuz elbette ki düşünce yapımızı, zihinsel, mental hazırlığımızı da etkiler. Dolayısıyla oturarak, oturaraktan kastım şu, yayılmış bir vaziyette uzanarak ders çalışılmayacağı gibi ayakta dimdik durarak da ders çalışılmaz. Uygun bir koltukta, uygun yükseklikteki bir masada, uygun bir oturma pozisyonunda ki bu oturma pozisyonunda başımızı çok fazla öne eğerek, çok fazla sırtımızı ağrıtarak, belimizin tutulmasına neden olacak şekilde bir oturuş pozisyonuyla ders çalışamayız. Çalışırız, on dakika sonra sırtımızın ağrısıyla, boynumuzun ağrısıyla kendimizi bir düzeltip kendimize çeki düzen verirken dikkatimiz dağılır, farklı bir şeye elimiz gider ve dolayısıyla ders çalışmamızdan yeterli verim alamayız. Bir diğer husus şu arkadaşlar, ders çalışmadan yaklaşık kırk beş dakika veya bir saat önce yemeğimizi yememiz gerekiyor. Ne çok aç ne de çok tok karnına ders çalışılmaz. Çok aç karnına sürekli midemizin guruldamasıyla e, ne yiyeceğimizi düşünerek derse odaklanamayız. Çok karnımızı doyurduğumuzda midemiz şişkin bir vaziyette de midemizi ovuşturarak hazım, hazmetmeye çalıştığımız yiyeceklerin bizde vücudumuzda oluşturduğu baskıyla da ders çalışamayız arkadaşlar. Bunun yanı sıra aşırı gürültülü ortamlarda, sürekli kulaklarımıza farklı seslerin geldiği ortamlarda ders çalışamayız. Bazı arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar bize şunu diyorlar. Hocam ben kulaklığımı takıp müzik dinlediğimde daha rahat ders çalışıyorum. Veya bazı öğrenci arkadaşlar, hocam ben salonda oturuyorum, televizyon izliyorlar ama ben ders çalışıyorum, gayet de verimli oluyor diyorlar. Ama bakın şöyle bir durum var. Kulaklıkla müzik dinleyip çalışan arkadaşlar aslında dışarıdan gelen olumsuz uyarıcılara birincil bir engel koyuyorlar. Ama o müziğin gelmesi de onların bir noktada dikkatlerini derse vermelerini değil, müziğe odaklamalarını ve bu nedenle tam odaklanamamalarını, odaklanamamalarına neden olur. Ben dinlemediğim zaman kendimi iyi hissetmiyorum, odaklanamıyorum diyen arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Kulaklarınızı madem e, müzik veya kulaklıkla takarak bir şeyler yapmaya alıştınız, kulaklığı takın ama dışarıdan gelen sesleri engelleyebildiği kadar engellesin, İçeriğinde bir müzik olmasın. Bir de böyle çalışmayı deneyin. Ha çok fazla ben müzik olmadan yapamıyorum diyen arkadaşlar sözsüz klasik müzik olabilir, hoşlandığı bir müzik türü olabilir. Bunu normal bir seste, kısığa yakın bir seste dinleyerek çalışabilir. Dış ortamdaki sesler için ise televizyon konusu özellikle ebeveynlerin kontrolünde olursa ki hani onların açıp ortama bu uyarıcıyı dahil etmemeleri gerektiğini ısrarla belirtiyorum her zaman. Hani ben ne yapayım, kulaklıkla mı dinleyeyim diyen ebeveynler oluyor. Şöyle yapalım. Biz çocuğumuzun ders çalışma müddetince sabredelim. İnternette, çeşitli mecralarda tekrar yayınlar var. Çocuğumuzun ders çalışma saatinde ona saygımız, ona saygımızdan dolayı kapatalım. Tekrar yayınlarla izleyelim biz bunları. Hani bu hassasiyeti gösterelim lütfen. Bir diğer nasıl ders çalışılmaz başlığımız arkadaşlar yüzde doksan oranda veya doksan dokuz oranda unutmayın cep telefonundan ders çalışılmaz. E ben cep telefonundan işte sosyal medyadan videolar açıp izliyorum. Ders videoları açıp izliyorum. Soru çözümleri açıp izliyorum. Ben böylece çok rahat otobüste de arabamda da şoför koltuğunun yanında ya da arka koltukta ders çalışıyorum diyen arkadaşlar var. Ben buna katılıyorum. Hatta ve hatta Telefona kulaklığı takıp son e, kulaklığı e, takıp izlediğimiz videonun sesiyle dış ortamdan bağlantımızı da kesebiliriz. Hem daha yakından daha net dinlemiş de olabiliriz. Kimse dikkatimizi de dağıtamayabilir ama cep telefonunun veya tabletin, şayet internet bağlantısı varsa cep telefonu ve tabletin ders çalışmadaki en büyük dezavantajı kullandığımız sosyal medya veya mesajlaşma uygulamalarının devre dışı bırakılmaması nedeniyle bunlardan gelecek mesajların, bildirimlerin dikkatimizi dağıtabilmesi. Tam dersin en önemli noktasındayken bir uyarı sesiyle, bildirim sesiyle tüh şuna bir bakayım veya şuraya bir gireyim, aa şu da varmış deyip beş on saniye, on beş saniye, belki bir dakikalık dikkat dağılmaları bile inanın bir saatlik çalışmanın odaklanabilme seviyesini çok alta düşürmekte ve bir anda o zihnimizde yerleşmeye başlayan bilgileri dağıtabilmekte. Bu nedenle çalışırken cep telefonlarımızın bildirimlerini kapatıp bu bildirim durumlarını sessize alıp çalışabilirim. Hiçbir şekilde hiçbir bildirim dikkatimi dağıtmaz diyen arkadaşlarım olursa, ki şu ana kadar olmadı, e, cep telefonuyla çalışabilir. Ama bunun dışında cep telefonuyla da ders çalışmak, ders çalışma konusunda bizim tavsiye etmediğimiz hususlardan biri. Her zaman söylediğim gibi bizi YouTube'dan ProMind kanalımızdan da takip ederek desteklemenizi rica ediyorum. Görüşleriniz ve önerileriniz bizim için önemli. Yorumlarınızla veya D M'den sorularınızı sorabilirsiniz. Online veya yüz yüze danışmalı, danışmanlık veya ders alabilirsiniz. Çok yakında nasıl dil öğrenebilirim kalıcı olarak, konuları nasıl kalıcı olarak çalışabilirim videolarımıza geçeceğiz. Bu videolarımızı takip etmenizi rica ediyoruz. Beğenip tavsiye etmeniz ve takip etmeniz ricasıyla hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarılı bir ömür diliyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.